Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün arkadaşlar kuzenimle Murder Mystery'da birebir vs atacağız. Hadi o zaman gelin videomuza geçelim. Ne haber lan, ne yapıyorsun?
İyiyim abi, ne yapacağım öyle? Seni öldürmeyi bekliyorum.
Ya boş yapma.
<laughs> Ya arkadaşlar ya. <laughs> Videoyu başlatmadan bir tur yaptık, direkt aldım.
Bir dakika dur.
Acıdım biraz, öldürmedim.
Bir dakika dur.
Oo güzel.
Neyse.
Şerif.
Katil.
Ah ah ah. İnşallah ghost'u falan yoktur. Yani olsa yazar da. Evet. Şu an onu bekliyorum. Bakma lan.
Tamam lan.
Hadi bakayım.
Hadi bakalım, neredesin lan?
Sen neredesin kanka?
Gel gel. Ben bıçak mı fırlattım?
Evet. Aa, ne oluyor arkadaşlar?
Ne oluyor?
Bu arada şimdi çok iyi durdum yalnız ölünce.
Ne oluyor la?
Ölünce çok iyi durdum bu arada. Bir dakika, ben senin bir şeyine bakacağım.
Gel abi.
Profiline. Ay kıyamam. Bana nasıl aldın?
<laughs>
Of, milli kanı var kurama.
Hangisi?
Efe.
Hı?
Sana bak, sen bana bunu ver. Bu silahı.
Hangisi? Hangisi o?
Şu. Sana geleyim buradan bunu vereyim.
Hangisi?
Bunu. Bunu, bu ikisini.
Gerek yok.
Tamam gel bunu vereyim.
Maç başlıyor.
Evet. Bunu vereyim. Bu. Evet hadi ya.
Hayır, vermeyeceğim.
Sen bilirsin. Bu arada ne olduğunu göremedim ben.
Katil. Ben şerifim. Ve şerif de çok kötüyüm.
Zaten kötüsün normalde de. Tamam.
Kardeşim gider misin?
Demem
Oy, çok güzel vurdum ama kabul et. Kabul et.
Ama oğlum ben karakter değiştirdim. Ne yapayım?
Ama kabul et, çok güzel vurdum.
Evet çok güzel vurdun ama karakter değiştirdim. O yüzden vurdum.
Benim karakterim çok büyük olduğu için direkt bıçak bana saplanır.
Ben bıçak fırlatamıyorum ki.
2 dakika neydi? Lobi alsana.
Lobi okey.
Bir şey yapacağım.
Aldım.
Tamamdır. Yani şuradan kıyafet alak ya. Ama
Allah ben kendi takacağım. Ben kendi takımımı yapacağım.
Bu arada bir şey söyleyeyim, ben buna çok iyiyim bu arada, ben bu takımda.
Bakayım takımına.
Kendi takım oğlum. Bu arada onu alsam bile işe yaramaz bu arada gerçekten benim için.
Tamam.
<laughs> Katil.
Neysin? Ben katilim lan, yalan atma.
Pardon, unuttum. Bu arada ben seni öyle bir fakelerim ki bu arada.
Yürü git. Yürü git.
Bu arada ben seni gerçekten teklerim bu arada.
Ben nasıl bıçak atmıştım lan?
Ama benim üstüme tıklayacağım. Ya da atmak istediğin yere tıklayacağım.
Şuraya atmak istiyorum.
Ama yürümezken bu arada.
Lan çı atmıyor.
Allah. <clears throat> Telefondan atmak çok zor. Ay nasıl?
Ve bu.
Tamam gel, sıkıntı yok. Ben tekrar şerifim.
Nereden biliyorsun lan?
Ayarlayacağım.
Yani bir şey yok ya. Öyle ayarlama yok.
Ay, çok korkuyorsun oğlum.
Hayır bak öyle hile yok.
<laughs> Ne oldu lan korkak?
Hile yok.
Korkak.
Hile yok.
Korkak. Korkak. Korkak.
Ayarlarsan tabii kazanırsın.
Korkak. <clears throat> Yo oğlum. Mesela sen bana şu an bu turda ne olmak istiyorsun?
Bahane.
Ne olmak istiyorsun?
Hiçbir şey. Oğlum hile yapma ya. Ayarlama.
İyi tamam hadi yapmayacağım. Ay kod kod kod.
Hadi la.
Ne? Allah kardeş ben yapmıyorum. Değiştirsene oğlum. Ya. <clears throat> Bu arada tur başladı mı?
Abone olanlara bu kalbim hediye.
Lan biz lobi moddaymışız.
He, sen yaptın ya. Ben dedim. 2 dakika dur. Lobiden çıkma.
Vallahi şu an artık olmaz.
Ya. Diyor musun? Vallahi de.
Ney?
Çıktım diye böyle.
Çıktım oğlum. Al al, inanmıyor musun? Al.
Ya niye çıktın ya?
Al bak.
Niye çıktın ki?
Ne yapayım, çık dedim.
Çık demedim ki ya.
Hadi be abi. Fake şeylerimi ben hazırlayayım. Abi harita çok küçük. Hayır ya. Çok dar harita.
Dar mı?
Fake'imi yapamayacağım. Vallahi fake'imi yapamayacağım.
Fake yapıyorsun ki sen.
Sen bilmezsin.
Aynen kardeşim. Neredesin ha?
Asıl sen neredesin kardeş?
Bir dakika arkadaşlar, bir sıkıntı çıktı. Evet arkadaşlar, sıkıntıyı halledip geldim. Bu kuzenim de beni öldürmüş sıkıntıyı hallederken.
Bu arada arkadaşlar ben halletti zannettim. Video başlattı zannettim. O yüzden yanlışlıkla öldürdüm.
Gel ya buraya uyar.
Neresi orası? En stüdyo geliyorum.
Koş. Sen yine kadar oho.
Neyse en azından en stüdyo olacak.
Sen yine kadar akşam oldu.
Sen gelene kadar akşam oldu.
Ya sus.
Yo.
Om.
<laughs> Sanki bilmiyorum ben ne olduğunu.
Om. Kanala abone olun.
Om bom. Kanala abone olun. Bu arada Efe.
Hı.
Benim kanalın linkini de koy açıklamaya.
Koyarız. Yani ayıp yani, orada birazcık parkur yapıyorduk.
<laughs> Ay çok kolay. <clears throat> Hop boom. Çok kolay bro. Şu an kaç kaç alıyorum?
Bu arada arkadaşlar kuzenime şey atın. Arkadaşlık isteği. <laughs>
Evet arkadaşlar siz de atın, sizle de oynarım.
Hayır ya, burası olsun.
Workplace.
Hayır burası.
Derşer. Nersin vermişim kardeş.
Bu arada eğer Murder Mystery'ı iyi oynayanlar yoruma yazsın.
Ben de gelsin ve atsın.
Bu arada kuzenimin de kanalı var. Aşağıya linkini koyuyorum.
Aham. Selam, arkandayım.
Ay git. Lan asansörden geliyor bir de.
Selam.
Atlarım ki.
<laughs>
Git. Git dedim.
Oh.
Çek fırlatma la. Terbiyesiz.
<laughs> Sensin o.
Of, tam saplıyordu var ya. Aa!
Şaka yaptım.
Ben
Rushlamak yok, rushlamak yok.
rushlamak ne la?
<clears throat> Yani Şerif'in ya da Masum'un dibine girmek.
Onu rushlamak mı deniyor?
Dibine girip öldürmek. İşte öyle ama karakterin çok küçük oğlum.
Oy! Ay! Ama çok güzel.
Evet çok güzel de karakterini değiştir ama. Çok küçük karakterim var oğlum.
Yo.
Nasıl göreyim ben seni?
Görürsün valla.
O zaman ben de takım yapıyorum o zaman.
Tamam, küçük karakter. Ay, küçük karakter seçmiyorum tamam.
Ben de o karakter olacağım.
Tamam.
Gel onunla vs atalım. Ya bir şey söyleyeyim, benim de ben seni alırım ki bu arada. Vallahi ben seni alırım. O bende yok bu arada. Aa var. Bu.
Bir dakika dur be.
Bu arada bunun evinde hem mavi hem de yeşil var. Duyunca baksana.
Bu arada arkadaşlar biz neydi? Size neydi? Bir şaşırtma yapacağım. Hemen Evet arkadaşlar, şimdi size bir şey soracağım. Hangisi benim, hangisi kuzenim? Yorumlara yazın. Sağ mı sol mu? Yazın yorumlara.
Arkadaşlar sizce hangisi?
Hangisi, yorumlara yazın.
O zaman başlayalım mı? Hayır.
Başlayalım. Onlar da yorumlara yazsınlar.
Bu arada zaten gördüler ki kimin kimin olduğunu.
Bir şey olmaz ya, onlar hile yapmaz. Öne almaz diyor. Hayır. Ama pusuya atmak olmaz.
Yeah! Efe. Bir tane şey ses çıkaracağım da neyse.
Pusuya yatmak olmaz.
Hayır. Arkadaşlar vallahi ben değiştiriyorum abi ya.
Pusuya yatarsan herkes. Bir dakika dur. Neye?
Karakterimi.
Tamamdır.
Ne alsam acaba, çok kararsızım.
Ben de şu silahlarımı falan değiştireceğim.
Ben aldım.
Klasik.
Vallahi ben özelimi aldım abi.
Şey nerede? Tatil. Tatilden seçeceğim bu sefer.
Tatilden mi seçeceğim?
Ne tatilden niye?
Sen ne olur ki? Aha mı?
Neysin?
Şerif.
Şerif mi? Niye?
Hı hı. 2 dakika öldürme.
Tamamdır.
Öldürürsen var ya yemin ederim küserim.
Güzel.
Allah video çekmem asla.
Tamam.
Bir dakika, bunu mu yapsam ya?
Hadi ya, 2 saat de ayarlıyorsun.
<laughs> Ne yapayım Allah Allah. O kadar çok şeyim var ki bulamıyorum.
Arkadaşlar bu arada bunun en az 1 milyon tane bıçağı silah vardır ya. <laughs> Ya.
Aa bir dakika, hile. Hile dibimdeydin.
<laughs> Aa doğru. Pardon pardon, sayılmıyor sayılmıyor. Sayılmıyor. Raşlamak yoktur, raşlamak.
Ben. Niye ben?
Raşlamak yoktur, raşlamak.
Tabii ki de yok kardeş.
Arkadaşlar Nikilis beni vuruyor. Kuş oldum. Bak bak. Bak bak bana bak bana.
Ha, neredesin?
Kuş oldum uçtum.
Ne?
Göklerde kartal gibiyim. Kanadımdan vuruldum.
Kanatlarımdan vuruldum.
Ne pardon. Gel.
Abi Nikilis bende, sende var diyor. Yok bende. Ha, buradaymış.
Ve şerifim. Gel bahçeye, gel bahçeye.
Sanki gelsin var öldüreceğim.
Ya ne olacak Allah Allah. Belki öldüreceğim. Nereden biliyorsun?
Sen ve beni öldürmek mi?
Geliyor mu bahçeye?
Geliyorum.
Hala arkadaşlar şu an ben onun ekranı görüyorum, hala fit.
Ya bak bak <laughs> buraya girmiş.
Yok. Bak girme içeri. Girme bak.
Asıl sen bekle.
Vallahi kötü olur ha.
Sen bekle, sen bittin.
Vallahi kötü olur ha.
Olsun, ne olacak? Bir dakika sonra giriyorum.
Arkalıyor arkalıyor. Yiyorsa gel, yiyorsa. Gel.
Gel.
Çiu çiu çiu. Ya onun ekrana bakıyorum. Ya hayır. Raşlamak yok da hani.
<laughs> Ben rushlamadım ki oğlum, ben bıçak atıp da öldürdüm.
Raşladın. Raşladın.
Bıçak atıp da öldürdüm. Ha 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 ha. Çok kolaysın be.
Raşladın. Ya ses.
Ne Allah Allah, çok kolaysın gerçekten bra.
Ne yapacağım beni işte. Ya arkadaşlar bu beni anlamıyor arkadaşlar. Şimdi bir şey söyleyeyim. Geliyor havalanıyor benimle VS'ye geliyor. Sonra da ağlıyor.
Ya boş yapma ya.
Ama ağlıyorsun Allah Allah. Kardeş.
Videonun sonunda göreceğiz.
Görürüz, no problem bro. Ya çok kaşınıyor arkadaşlar.
Gel gel kameraya bir dans et. O sen ne olur akşam oluyor.
Biz şerif.
Ben neyim katil.
Ben şerif. Ah ah ah.
Tam benlik katil.
Bu arada üstünü ben özel şimdi çok taktım.
Özelliğini.
Evet. Evet. Tövbe tövbe şimdi arkadaşlar yani ağzımı açtıracak çocuk ya.
Küfür etme.
Etmedim. Şu an ekran. Benim ekranıma bakmak yok.
<laughs> Tamam tamam.
Yasak.
Biz ofis 3'e mi girdik?
Vallahi var ya. <laughs>
Abi çok ya çok küçük bu haritalar ya.
Normal ofise girdik. Bak şurada bir tane büyük alan var ya, burası daha iyi. Ben var ya Efe burada birisini bir trollemişim double jump yapıp. Koşmuşsun aldım vurdum. Bu arada orada bıçağı görmeseydim çok iyi diyordum.
Ama bir dakika ben rushlamadan nasıl öldüreceğim seni?
Allah ben bilmiyorum. Sende de rushlamak var.
Tamam ben de rushlamak olmaz. O zaman Allahu Ekber diye dalıyorum.
Ya
<laughs> Allahu Ekber.
var ya Allah Ekber demeseydin seni alacaktım da orada dedin ya ondan. Orada demeseydin senin ağzını burnunu kıracaktım da orada.
Bu dövüş benim ağzımı kırıyor.
Oo bir şey söyleyeceğim.
Ne oldu?
Yeni harita.
Oha.
Ama bu videodan sonra bir tane daha video çekeriz. Onda da bu oyuna gireriz.
Evet. Evet arkadaşlar bu videom bir dakika. Evet arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.